Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selinay. Bugün sizlere sadece beş ürün kullanarak yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. Umarım keyifle izlersiniz. Makyajıma Note'un B B Concealer ile başlıyorum. Bunu hem göz altlarıma uygulayacağım hem de göz kapağımın üzerine uygulayacağım ki bana bir baz oluştursun. Bu ürün sabitlenene kadar ben de kaşlarımı sabitliyorum. Yine her zamanki gibi Rimmel London Brow This Way kaş maskarasını kullanacağım. Daha sonra Sleek'in bu kontür kitini kullanacağım. Hem bununla göz makyajımı yapacağım hem de yüzümü boyutlandıracağım. İlk önce şuradaki kontür rengini kullanıyorum ve gözüme gölge veriyorum çok hafif. Gölge verdikten sonra bu ortadaki aydınlatıcı rengini de tüm göz kapağıma uyguluyorum. Yine aynı kontür rengini alıyorum ve bu sefer alt kirpik diplerime geçiyorum. Yüzümü boyutlandırmaya geçmeden önce Maybeline-Lash Sensational rimelimi uyguluyorum. Göz makyajım çok hafif olduğu için bu rimeli bayağı bol uyguluyorum. Yaklaşık üç kat kadar. Ve göz makyajım bitti bile. Yine aynı e, kontür kitini kullanarak kontürümü yapacağım, aydınlatıcımı uygulayacağım ve birazcık da allık süreceğim. Bu arada tabii ki günlük olduğu için çok ciddi bir kontür uygulaması yapmıyorum. Çok hafif sadece elmacık kemiklerimin altına uyguluyorum bu rengi. Birazcık da çenemin altına. Daha sonra aydınlatıcımı uyguluyorum. Ve en son olarak allığımı. Ve son olarak da rujumu uyguluyorum. Bugün Flormar'ın bu Supermatte serisinden iki yüz on iki numara Vintage Pink isimli ruju kullanacağım. Bu turuncu tonlarında benim son zamanlarda çok severek kullandığım bir ruj. Ve makyajım bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten aceleniz olduğu zamanlarda çok pratik hem de çok az ürünle uygulayabileceğiniz bence çok güzel, çok fresh duran bir makyaj. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.